Merhaba çocuklar. Bugün size çok önemli bir konuyla geldim. Bölme işleminde bölüm kısmına neden sıfır atarız? Çocukların, öğrencilerin en çok hata yaptığı konulardan bir tanesi bu. Bakın bunu iki maddede çok kolay bir şekilde anlayacaksınız. Hemen başlayalım. Neden sıfır atarız bölüm kısmına? Bakın bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Öncelikle büyük basamağa bakıyorduk değil mi? Baktım 4'ün içinde 4 var mı? Var. Çünkü birbirine eşit. 4 ile neyi çarparsam 4 eder? 1. 1 kere 4, 4. Çıkarma işlemi yapıyorum kalanı bulmak için. 4'ten 4 çıktı 0. Buradaki sayıyı ne yapıyordum? Aşağı düşürüyordum. Ama düşürüp bu şekilde bırakmıyoruz çocuklar. Neden? Çünkü kuralımız şu. İndirilen sayının içinde bölen sayı yoksa, bakın 1'in içinde 4 var mı? Yok. Çünkü 1 4'ten küçük bir sayı. Veya şöyle de diyebiliriz. İndirdiğimiz sayı bölen sayıdan küçükse, yani hiçbir işlem yapamıyorum. İndirdim ama hiçbir işlem yapamıyorum. Yapamıyorsam ne yapıyorum? Buraya sıfırımızı atıyorum ve işlemimi bırakıyorum. Bakın sağlamasını yapalım. 4 kere 10 40. Bir de burada 41. Ama diğer şekliyle bırakmış olsaydık, sıfır atmadan bırakmış olsaydık 4 kere 1 4, bir de burada 5 olurdu. Bakın 41'i verdi mi? Vermedi. Peki aklınızda şu uyanabilir. Ya biz neden buraya sıfır atıyoruz? Yani bunu nasıl anlayacağız? Bakın biz burada 4'ün içinde 4 kaç kere diyoruz ama aslında burada 4 yok çocuklar. Burada ne var? 40 var. 40'ın içinde 4 kaç keredir? 4 ile neyi çarparsam 40 eder? 10'u değil mi? Bakın 4 kere 10 40. Şuraya 0'ı yazabilirim. Ama bölme işleminin kolay yapmak için ne yapıyorum? Her zaman büyük basamaktan başlayarak ilerliyorum. Bakın yine bir örnek daha çözelim ki aklımızda iyi kalsın. Onlar basamağına baktım. 6. 6'nın içinde 6 bir kere. 1 kere 6. 6. 6'dan 6 çıktı 0. Bakın buradaki sayıyı indirdim. Peki indirdikten sonra 1'in içinde 6 var mı? Yok değil mi? Çünkü 1 6'dan küçük bir sayı. Bir işlem yapamıyorsam indirdiğim halde, bakın bu çok önemli. İndirdiğim halde herhangi bir işlem yapamıyorsam ne yapıyorum? Bölüm kısmına bir sıfırımı atıyorum. Sağlamamızı yapalım. 6 kere 10 60. Bir de burada 61. Bakın eğer emin olamıyorsanız, yani buraya sıfırı atmalı mıyım atmamalı mıyım? Tedirgin oluyorsanız ne yapın? Sağlamasını yapın. Doğru yapmış mıyım? Baştaki sayıya dönebiliyor muyum? 6 kere 10 60. Bir de burada 61.
Yine benzer bir örnek yapıyoruz. 5'in içinde 5, 1 kere 1 kere 5, 5. 5'ten 5 çıktı 0. Yine buradaki sayımızı indirdik. 4'ün içinde 5 var mı? Yok. Çünkü 4 5'ten küçük bir sayı. İndirdiğimiz halde bir işlem yapamıyorsak bölüm kısmımıza bir tane sıfırımızı atıyoruz. Sağlamamızı yapalım. Doğru yapmış mıyız? 5 kere 10 50. 4 de burada bakın 54 sayıyı tekrar elde ettik. Bu birinci kuralımızdı. Şimdi ikinci kuralı anlatıyorum. Başka ne zaman sıfır atarız? Bakın yine çok güzel bir kural. Ne yaptık? En büyük basamağa bakıyoruz. Burada yüzler basamağı. 3'ün içinde 3 bir kere. 1 kere 3 3. Çıkarma işlemi yapıyorum. 3'ten 3 çıktı 0. Bakın ne yaptım? Buradaki birinci sayımı indirdim. 0. Peki indirdiğim halde bir işlem yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. O yüzden ne yapmalıyım? Buraya bir tane sıfırımı atmalıyım. Şimdi diğerini indirelim. İndirdik. Peki bunda bir şey yapabiliyor muyum? Yine yapamıyorum. O yüzden ne yapıyorum? Buraya bir sıfır daha atıyorum. Bakın bu çok önemli bir örnekti. Aslında burada şöyle bir kural çıkıyor. Bakın üst üste hiçbir işlem yapmadan iki sayıyı birden indirdiysem ne yapıyorum? Bir sıfır daha atıyorum çocuklar. Bunu tekrar anlatmak istiyorum. 3 yüzlüğün içinde 3, 3'ün içinde 3 bir kere, 1 kere 3 3. 0'ı indirdim. İçinde 3 yok. O yüzden bir 0 attım. 1'i indirdim. İndirdiğim halde yine bir işlem yapamıyorum. Ne yaptım? 0 attım. Sağlamasını yapalım. 3 kere 100 300. Bir de burada 301. Evet, yine benzer bir örnek daha yapalım. En büyük basamağa bakıyorum. Yüzler basamağına 5'in içinde 5 bir kere. 1 kere 5 5. 5'ten 5 çıktı 0. Birinci sayımı indiriyorum. 1. Peki 1'in içinde 5 var mı? Yok. Değil mi? O yüzden ne yapıyorum? Buraya bir 0 atıyorum. İndirdiğim halde bir işlem yapamıyorsam buraya bir 0 atıyorum. Şimdi öteki sayımı indiriyorum. 12. 12 oldu. Bakın onu da indirdikten sonra 12'nin içinde 5 kaç kere? 2 kere. 2 kere 5 10. Çıkarma işlemimizi yapıyorum. Çok pardon. 2'den 0 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0 çocuklar. Sağlamamızı yapalım. Doğru mu yapmışız bir bakalım. 102 ile 5'i çarpalım. 2 kere 5 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5 kere 0 0. 1 elde. 5 kere 1 5. 510. 2 de kalanımız var. 2 ile de toplayalım. 2, 1, 5. Bakın 512'yi tekrar elde ettik. Son bir örneğim kaldı. Onu da yapalım.
En büyük basamağa bakıyoruz. Yüzler basamağı. 2'nin içinde 2 bir kere. 1 kere 2 2. 2'den 2 çıktı 0. Şimdi sıradaki sayımı indiriyorum. 0. İndirdiğim halde bir işlem yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. O yüzden buraya ne yaptık? 1 0 attık. Sıradaki sayımızı da indiriyoruz. 6. Bunda işlem yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. 6'nın içinde 2 kaç kere? 2 ile neyi çarparsam 6 eder? 3. 2 kere 3 6. 6'dan 6 çıktı 0. Sağlamasını da yapacak olursak bakın 103 ile 2'yi çarpalım. 2 kere 3 6. 2 kere 0 0. 2 kere 1 2. Kalanımız yok. Bakın en baştaki sayımızı elde etmiş olduk. Hoşçakalın çocuklar. Bu konuyu da böylelikle anlamış olduk. Lütfen bölme işleminde sıfır atmalarımızı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.